Merhaba arkadaşlar.
Geliyor biliyor musun?
Bugün Harry Potter ve Zümrüdüanka Yoldaşlığı Part 8'i çekiyorum. Burada daha sonra Bay Weasley Ron'un babası bir tane hastaneye gönderilmiş. Bir sakatlık hastanesiymiş orası. Daha sonra oraya şeye gitmişler ziyarete. Fakat işte Weasley, Ron'un kardeşleri ve Harry Potter girmişler. Daha sonra işte konuşmuşlar. Ayrıca yanlarında şey de varmış. Onları Deli Göz Moody ayrıca işte o Deli Göz Moody falan da gelmiş.
Baba, baksana buradan yanına geleceğim.
Daha sonra Bayan Weasley demiş ki siz çıkın, biz bir şey konuşacağız.
Baba, buradan yanına geleceğim. Baksana bana. Baba, bana bak.
Çıkmışlar fakat Fred ve George
Benim.
daha sonra Fred ve George demişler ki bir tane icat yapmışlar, bir şaka dükkanı açıyorlarmış onlar. O icatla uzayan kulakmış. Böyle, her yerden geçebiliyor. Orada olan şeyleri dinleyebiliyormuşsun. Onları şey yapmışlar. Daha sonra birden Deli Göz Moody'nin sesini duymuşlar. Diyormuş ki yani Harry Potter onu görmüş fakat şey olabilir. Voldemort'un etkisinde olabilir. Çünkü onu bir de onun rüyasında nasıl gördüğünün bir açıklaması yok. Daha sonra Sirius'un evine gitmişler. Orada <coughs> oraya gittikten bir gün sonra şey demiş ki Bayan Weasley demiş ki senin Snape geldi. Sana bir mesajı var. Daha sonra Harry Potter gitmiş yanına Snape'in. Snape demiş ki Dumbledore sana bir şey söylemek istiyor. Daha sonra Harry Potter sormuş ne diye. Snape demiş ki artık yani Voldemort herkesi öldürebilen bir büyü. Seni öldüremedi ve yani bu büyüyü yapan kişiyle artık senin aranda bir tane bağlantı oldu. Daha sonra
Versene.
yani Voldemort bunun şeyinde şu an Voldemort hala bunun farkında değil. Yani bu yüzden hala bunun farkında değil. Bu yüzden iyi. Fakat senin bir zihnine girebiliyor. Voldemort ona yalan söyleyenleri bilir çünkü zihin fende iyidir. Zihin de şey demekmiş.
Baba, çok kilitli açalım.
Bir tane büyümüş. Asaya gerek bir tane büyümüş. Karşındaki kişinin zihnini okuyabiliyormuş. Fakat bunu yapmak için onun karşısında olman gerekiyor. Böyle göz hizasında olman gerekiyor. İşte ben de şimdi Dumbledore Voldemort'un hala senin zihnini görmesine uygun bulmuyor. Bu yüzden Seni bu iş için hazırlamam gerektiğini şey yapıyor. O gün böyle çalışmışlar. Snape onun zihnine giriyormuş. Çalışmışlar fakat her o şey olduğunda, yani Snape onun zihnine girdiğinde şey oluyormuş. Orada ondan bir sonraki gün daha da zayıflaşıyormuş. Yani güçsüzleşmiş hissediyormuş kendini. Daha sonra bu saatte bu kadar da görüşürüz.